Keşke Aamon yasak olsaydı.
Şu oyun sesini lütfen kısalım arkadaşlar. Selamlar. Ben Usta Splinter. Bugün acaba ormanda hangi kahramanı oynasam diye göz atıyorum. Maalesef bu kadar açık kahramanım var. Bu arada bir tane kahraman yasaklamalıyım. Ne yasaklayalım? Grok mu alsam diyeceğim de Grok var mı bende? Grok yok. AK alabilirim.
Yasak var.
Grok nerede? Şurada gördüm.
3 saniye.
Düşman kahraman seçiyor.
Hı, tamam.
Ormana gideceğim.
Takımın kahraman seçiyor.
Yeniden. Farklı bir kahramanla oynamak istiyorum.
Ayvaz Hanım.
Ay.
Ama hangi kahramanı oynasam acaba?
Düşman kahraman seçiyor.
Dur, orman değil, tüm koridorlar yap şunu.
Karşı dehşet oldu.
Kahramanını seç.
Donatello bir Carmilla gösterebilir misin acaba?
Gösterdim.
Şimdi oran at. Teşekkürler. Hızlı salın arkadaşlar, yoksa Mücahit 2961 gibi kişiler hemen salabilir. Açıkta kalırsınız oyuna. Granger orman. Eskiden çok güçlüydü, güzeldi. Severdim de. Joy hiç oynamıyorum aslında. Joy oynasam mı maç? Hazır rakipler birazcık bot geliyorken.
Al işte.
Efsane ligindeyiz.
Al işte.
Parsa'yı kesersin sen Cecilion'la.
Kostüme bak hala. Kesin kesemeyecek hala.
Hangi kostüm?
Arkamda.
Parsa'yı mı? Güzelmiş.
Kahramanını seç.
Abi orman gösterip durma sürekli be. Tüm koridoru yapıyorum işte. Şimdi Badang orman, eyvah. Akar mı?
Yanar.
Yalnız.
Harriet orman, üf.
Funny.
Angelo yok, olmaz.
Anca tövbe ya.
<laughs> Fanny mi? Fanny'm yok ya.
Joy al, yo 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 yo.
Joy ne oğlum?
Donatello ısrarla Joy al, Joy al, Joy al usta diyor bana.
Joy ne?
Kendisini kırmıyorum ve deneyeceğiz bakalım.
Biliyor musun oynamayı? Allah'ım ya Rabbim.
Oranım nasıl? Durun size oran atacağım.
Oran at bakayım bana.
Ben atamıyorum ya.
Dur.
40'ın altında mı oranın?
Bak 51.
51 satabilirsin işte.
Ama ben şeyi atmak istiyorum. Öldürdüğüm son.
Benimki nasıl?
Oğlum son onu atabilmen için son maçında MVP olman gerekiyor galiba. Güzel oynaman gerekiyor yani.
Benimki nasıl? Yolla.
Mükemmelsin Donatello. Süpersin.
Oğlum ben bu kostümle oynamayacaktım ya. Neyse. Değişiklik olsun.
Bu ne lan?
<laughs> Eflatun Kontes. Şimdi rakibimizin kostümlere baktığınız zaman bir korku salıyor gibi takımımıza.
Biraz orada durdu hareket maşallah.
Üf. Ben çekiliyorum. <laughs> En başta.
Donatello'nun kostümüne bakıyoruz sonra. <laughs> Başında çiçek.
Eğer ki Michelangelo karşı parçayı öldürürse
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Evet.
karşı parça ile Hanzo sevgili
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Hanzo Michelangelo'nun içinden geçecek.
Milyonlar doldu.
Öyle bir şey yok.
Bakalım bakalım bu maç Michelangelo kaç kere ölecek?
Carmilla. Carmilla'm var benim.
Oo, iyi kaçıyor. Aferin. Ama Carmilla şu an bana gelmen gerekiyor çünkü rakip Franco var rakipte. Benim mavimi çekecek. Bu arada ikinci skill'i kaçırdım, evet, farkındayım.
Çıtır gel buraya.
Bana biri gelince gelirsin kanka.
Cici. Mal ışınlanmak gibi.
O adama saldır, sakın çekmesin bunu. Çalıya gir. Heh, tam yukarı çıkmış.
Wank.
Tamam.
Geldim aşkım gel.
Saldır o şeye, maviye.
Şu benim orta minyonları bir tutsana.
Tamam.
İki kişiler.
Biliyorum, ben de yanındayım.
Geliyoruz.
Manam bitti.
Ben buradayım.
Duvarlara çarpıyorum ya.
Gel lan buraya.
Pençeyi kullanmadık kullanmadık, hiç ihtiyacımız da olmadı. Keşke mavi atsaymışız. Ama nereden bileceğiz ki?
Anlaşıldı.
Sen ne?
Bu arada bu kahramanın galiba ritmi değiştirildi. Ben ritmine pek hakim değilim. Şu anda sessiz oynuyorum. Joy sessiz çok zor.
Seviye 4 oldu.
Müziği duyuyordum eskiden de şu an duyamıyorum ben. Ne yazık ki.
İlk kan. Özür dilerim.
Aşağıda TF var. Şimdi.
Tamam.
Ya son anda stun attı bana be.
Düşman 2'de 2 attı.
Abo o da harabe kaldı.
Bir düşmanı katletti.
Şükür. Şükür ki ne şükür.
Kaplumbağa.
Kaplum pampa mı?
Topla.
Toplan.
Lan!
Kendini toplamadın da.
Anlaşıldı.
O adam öldürür seni.
Biliyorum, kaçtım.
Bak bakalım kaçabildim mi? Kaçabilmiş misin?
Düşman seri katile bağladı.
<laughs> Nasıl geliyor o?
Rakip seviye 4 oldu.
<laughs> Öldürün şimdi şunu.
Bir daha gelmeyeceğim aşağı.
Buraya kadar.
İşte mükemmel diye bu ne derim. Mükemmel oyun.
İşte bu.
İşte bu.
Ben şu ortayı bir açayım şimdi.
Kaplumbağada toplan.
Ama Franco burada ya.
Tamam.
Döveriz Franco'yu, saldır. O nasıl saldırmak öyle? <laughs> Git Carmilla'yı kurtar. Ölüyor Carmilla. <laughs>
Takım arkadaşın katledildi.
Sen gelene
Şey oğlum şey olmadı.
Ne olmadı?
Ha, aynen.
Şey açılmadı.
Aynen.
Donatello gittin ona çekildin değil mi?
Hem oynayamıyor sonra beni...
Çekildim de gelmedi beyefendi.
Geldik.
Hem kendi korkuyorum diyor, geri de ben kurtaramayayım.
<laughs> Öleceksin.
Hayır.
Öleceksin. Kurtarayım seni.
Gel buraya gel.
Hayatını kurtardım.
Kaplumbağada toplan. Tamam.
Carmilla bir tanesini stun at yeter. Bir tanesine. Aferin Michelangelo.
Ben gör. Lan!
Ne oldu?
Nasıl?
Abi hala kill peşinde koşuyorsun yahu.
MVP olmam lazım.
Olamayacaksın.
Yani şu an tek derdin o mu?
Evet.
Güzel ulti, güzel fiske. Fış fış fışından.
Ya.
Gayet güzel. Gir artık kaplumbağaya. Kaplumbağaya giremiyoruz yahu.
Benim işim var yukarıda, ben gidiyorum.
Pençem yok yalnız. Sen yavaş yavaş burada Donatello, ben geleceğim.
Toplan.
Michelangelo sen de gel artık.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Of of. Çok kötü oldu bu. Felaket kötü oldu hem de.
Çaldı bir bana.
Anlaşıldı.
Gittik boştan yere. Çok boştan yere. Kaplumbağamızı verdik. Kilimizi verdik. Karşı Hanzo 4-1 oynuyor. Bakalım 5-1 olacak mı?
Gel geri.
Anlık olarak Joy oyuncusu değilim. Fakat şey çıkıyorum şu anda. Neydi o itemin adı?
Düşmanı katlettin.
Parsa bot bu arada. Yukarı gitmen lazım Donatello.
Takım arkadaşın katledildi.
Donatello koş, bir tanesinden at yeter. Bir tane.
Bir katlettin.
Ya hayır.
Çekilmeyeceksin değil mi ona Donatello? Şaşırttın.
Saldır.
Öldüreyim mi onu?
Oo!
Koçum benim be. Oyun bozan.
Canım yok.
Kimin öğrencisi bu?
Bülbül onları bir it, ben bir döneyim. Ölüyordum.
Eski Cecilion'lardan.
Tabii. 3 9 lira param var.
Koçum benim.
Nasıl oldu bu?
Ne? Ne?
9 TL.
<laughs> 9 T Türk lirası.
Neden bu kadar az?
Kullanmış, harcamışsındır.
İki tane şey aldım.
Kim bilir neler alıyorsun.
Bir kader saati bir de bot. Başka hiçbir şey yok.
Daha kötü. Keşke bir şey alsam bari. <laughs>
Yok ki para. Orman.
Tamam.
Para kasamıyorsun demek ki.
Ormanın kasması gerekmiyor parayı.
O ne demek öyle? Ya illa ultim basayım ya.
Ya Franco'ya da şey yaptım. Geliyor bak gavat yine ya. Aa.
Kaplumbağa var ve ben evet pençe bastım. Yanlış görmediniz.
Ben de ulti bastım yanlışlıkla.
Bir şey olmaz.
O parçayı alırım.
Mal ya neyse ben.
Koçum benim, şimdi Hanzo gelecek iyi izle. <laughs>
Yo yo, o geldi az önce, öldüremedim.
Sen misin benim manita yalan diye. Bunu kes hemen. Kuleyi açalım. Vuracağım mı artık? Son vuruşu bekliyor şerefsiz.
Salak. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kuleniz yıkıldı.
Gir kaplumbağaya gel.
Takım arkadaşın katledildi.
Geliyor bu şey.
Gelsin saldır, onun ultisi yok zaten şu an.
Kuleniz saldırı altında.
Gelirse ölür.
Ulti atacağım şimdi kaplumbağa. Yok.
Takımın kaplumbağa.
Donatello karşı Hanzo'nun orada olduğunu bilmene rağmen gidiyorsun. En geride duruyorsun. Aferin ya.
Düşman katledildi.
Kaçabileceğim mi?
2'de 2.
Tabii.
Az kalsın ölüyordun. <laughs>
Yemet.
Hangi item alıyorum şu anda? Akıllı asayı seviyorum. Akıllı asayı alacağım.
Ben diyorum.
Kuleniz saldırı altında.
Akıllı asadan ziyade aslında şey mi alsam?
Lan! Lan!
Parlayan asa.
Lan!
Takım arkadaşın katledildi.
Karşı uzun keserken ihtiyacım olur.
Donatello ölüyor. Donatello'nun gücü ay şey kanı öldüremem.
Donatello artık öldüreceğim. Ben mi öldüreyim?
Oy! Bunlar bot mu?
Bot değil ama botlar.
Takımın bir kule yıktı.
Kötü oynuyorlar.
Bizim gibi.
Aşağı yardım aşağı.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Bülbül sen yukarı gelseydin.
Yukarı kimin yanına geleyim? Tek mi gideyim onlara ben de?
Git bir tut bir şeyler yap. Ben kendilerimi itiyorum.
Parlayan asayı sırf 110 için aldım, evet. Onu kesmem için bu şart bir item şu anlık.
Hayır. Aman oğlum Franco. İki kere dodge'ladım Franco'yu.
Şeyi de alabilirdim de adı neydi? Gök kıran. Çünkü hasar yetmiyor gibi son vuruşları yapmak için güzel bir item olabilir. Ama ben şu anlık hasar kasayım. Gökkıran stack kasmak istemiyorum şu anda.
Abi doğru düzgün çektim biz de.
Takımda da alan yok aslında ya. Son vuruşlar bana kalır, güzel olur.
Saldır.
Ya dokunmatik kafayı yedirtecek bana.
Düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3.
Sen ne yaparsın?
Manyak atacağım.
<laughs> Yo, azdı.
Lan.
<laughs> Of, kaç artık. Minyon dokunsa öleceksin, gideceksin.
Takımın bir kule yıktı.
Ya yukarıda ne yaptı öyle?
Kule yıktı. Mia güzel oynadı tek başına.
Evet.
Mia'yı takdir ettim. Hem ölmedi. İki kere ölmek gayet güzel. İki kişiye karşı oynadığı için.
Aynı ben ya. İki kişi bana gelse. Geliyor ya. Lord'u mu alıyorum?
Lord alın.
Nasıl kurtardım?
Takımın bir kule yıktı.
Bir daha kurtarmayacağım. Bu kadar.
Aa, ultim gitti eyvah. Ölüyorum.
Ezip geçti.
Az kalsın ölüyordum.
Lan.
Kana susamış. 2'de 2.
Ya şunu illa aldıracağım bana değil mi?
Düşman katledildi.
Akıllı sayalım madem. Hangi item alacağım? Kader adı neydi o itemin? Kış tacı alacağım. Kış tacını seviyorum. Hem de ihtiyacım olan bir item. Ama ilk önce yıldırım copunu alalım madem. İlk itemini almışız.
Takımın lordu katletti.
Yukarıda bir yemek görüyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Ölme. Ben bu... Ya. Joystick'in neler yaptığını görebiliyorsunuz değil mi? Bak çekileceksin.
Attı o. Sana bir...
Takımın bir kule yıktı.
Lan.
Buraya kadar.
Ya.
Diğer tarafa kaçsam belki ben kurtarırdım seni. Şey yapıyordum çünkü. Yavaşlatmıştım onu.
Kaçamadım. Bana bir lordu kesiyor. Franco bir kere bile çekemedi galiba kimse.
Carmilla'yı öldürdü ya. O tabii.
O Carmilla'nın kötülüğü.
O senin gerekliliğin benim değil.
Ben çekemedim 3 kere. Geliyorum. Geliyorum. Hepsini
Girseniz mi artık, öldüm çünkü.
aldım hepsini.
Düşman katledildi.
Şu benim. Mia taşıyor oyunu ya.
2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Ananı avradını.
Düşman 2'de 2 attı.
En çok ben nasıl öldüm?
Franco'nun ultisi var mı acaba?
Yok, beni çekti en son.
Yaptığım harekete bak be. Ulti diyorum.
Attı bana işte.
Öldüm ya.
Buraya kadar.
Bu ne böyle ya?
Çok kötü oynadım. Ne o?
İçimize giriyor gidiyor, bir şeyler yapıyor.
Hanzo mu?
He.
Çocuğun manitasını öldürüyorsun. Çocuk kızıyor.
Onun manitası kim?
Parsa 1-9 oynuyor. <laughs> Farma bak. 6200. Oha! Donatello çarpı 2.
Eksi.
Parça onun manitası mı?
Evet. Hayır, oyunda sevgililer. Sevgili işareti vardı.
He. Oo, nerede o parça?
<laughs> Oğlum zaten 9 kere ölmüş.
Onos.
Oha. Şu mide saldır artık Cecilion.
Franco almadı. Franco var ortada.
Bir şey olmaz, sen çekersin Franco. Kaç kaç kaç.
Hop. Bir de ulti attım boş boş. Parça mı o? Parça mı o?
Vur.
Parça mı o?
Koçum benim.
La.
Impressive. Impressive. İyi oyundu. Düşman katledildi.
Aşağıda bir sürü minyon var.
Franco mu?
2'de 2.
Ya.
Benim Gökkıran'ım 7 stack işte. <laughs> Dünyanın en kötü Joy oynayışı.
Kuleniz saldırı altında.
Ama yine de galibiyet.
Lan. Yayın orada çağırın.
Lord'a girelim, evet.
Lord'da toplan. Anlaşıldı.
Ben geldim, kule tutuyorum ya.
Zahmet oldu beyefendi.
Impressive. Eline sağlık.
Parça mı?
Hı.
Bilmiyorum. Minyonlar az daha vurayım.
Gelin artık, tankladım, hiçbiriniz almadınız.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu nasıl bir iş ya?
Adamları kule altına kadar zorladın mı?
Takımın bir kule yıktı.
Minyonumu çalmayın lan.
Takip et. Takip et.
Franco'yu çekeyim.
Hayır.
Son
Mia'mız çok iyi vallahi ya. Tam epik Mia'sı.
Seri katil buraya kadar.
Lan.
Düşman katledildi.
Bu maç suskunum. Bu maç beni taşıyan öğrencilerim var.
Takımın bir kule yıktı.
Ben vuruyorum yukarıda.
Takımın bir kule yıktı.
Hanzo mu?
Seri katil.
Yat lan aşağı.
Koçum benim. <laughs>
Yat lan aşağı. Ben MVP olmazsam bu maç.
Bu maç kime MVP acaba? Cecilion gerçekten bayağı killleri çaldı.
Çaldı mı?
Aldı demeye yüreğim varmıyor.
MVP! Yeah!
Her şeyin üstadı.
Geldi artı 33 verdi. Artı 33 verdi.
Efsane liginde oynuyorsun. Rakiplerin bot. Bir zahmet artı verecek.
Bundan önce daha kötü oynuyorum, 40 veriyor ama.
O değişiyor işte bizi durumlara göre. Şimdi bakalım bir. Senden çok hasar vurmuşum. Senden çok kuleye vurmuşum. Senden daha çok hasar almışım. Birazcık sen takım savaşında fazla oynamışsın. Ona rağmen MVP sana vermiş. Ben başka bir şey demiyorum. Ben
Çöp poşeti var mı burada?
kaç oynamış bu?
Çekmecede.
12, 4. O 4 kere ölmüşsün. Daha az ölmüşüm bir de.
Sende 3 leşim fazla var. 2 leşim fazla asistim var.
Ben başka bir şey demiyorum. Bu adam, bu oyun bozuk.
Bu oyun bu.
Alev almışım bir de, bakın burada alev var. Para. Aa, yazıyor burada. Taşıyıcı. Bu maçta en yüksek hasar veren oyuncuya veriliyormuş. En çok altın kasan kişi. Efsanevi ölmeden 8 rakip kahramanı öldürürsen diyor. Kısa sürede 5 rakip öldürürsen diyor. En çok asist yapan, en çok hasar alan, en çok kule yıkan. Sen neymişsin? 3'te 3 yapmışsın. <laughs> Asist kralı. Kule düşkünü. Kulemiz güzeldi ya. Evet, maçlarımız bu kadardı. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.